Evet dostlar, şimdi önümüzdeki hafta borsamızda neler olabilir? İlk önce önümüzde neler var onları bir düşünelim. Birincisi arkadaşlar on dört Aralık'ta Fed'in faiz kararı var. Bu borsamızı etkileyecek bir durum. İkincisi arkadaşlar Kuzey Suriye'nin kuzeyine olası ve e, Irak'ın kuzeyine olası bir hareket arkadaşlar. Peki bunlar fiyatlandı mı? Yani bunlar bir defa Suriye'nin kuzeyi fiyatlandı arkadaşlar. Suriye'nin kuzeyi ile Irak'ın kuzeyi fiyatlandı diyebilecek durumdayız. Neden? Şimdi zaten uzun zamandır piyasaya bu haberler salınıyor. Ha bugün ha yarın bir akşam çıkabiliriz, gelebiliriz tarzındaki haberler arkadaşlar. Bunlar piyasayı yavaş yavaş alıştırmak için söylenen sözler. Yani biz burayı yapacağız kardeşim, siz de hazırlığınızı yapın. Ha, olası bir ilk tepki olacak mıdır? Olası ilk tepki mutlaka olacaktır. Bu da zaten arkadaşlar zaten mevcut olan düzeltmeye bir bahane için kullanılabilir. Hani e, neden arkadaşlar? Şimdi bakın, her çıkışın mutlaka bir bahaneye ihtiyacı vardır. Şuraya bakarsınız bir bahanesi var. Şuraya bakarsınız bir bahanesi var arkadaşlar mutlaka. Çünkü bir kar realizasyonu yapılmak zorunda ve bu cebe girmek zorunda. Ve sürekli artan bir hisse, ben hani bu parayı yemedikten sonra zengin olmanın bir manası var mı? Yok. Ya bu da bu şekilde arkadaşlar. Yani zengin parayı yiyemedikten sonra, gezip tozamadıktan sonra cebine niye koysun? Şimdi bu bizim hikayelerimiz arkadaşlar, düzeltmek için, düzeltme yapmak için gerekli olan hikayeler. Peki burada neler olabilir? İlk önce ona bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, bir defa şöyle bir trend çizgimiz var. Bunu biraz daha kalınlaştıralım, hep beraber görelim. Hatta bunu siyah yapalım da daha net bir şekilde görelim. Baktığımız zaman arkadaşlar dokuzuncu ayın otuzundan itibaren, hatta dokuzuncu ayın yirmi dokuzunda dip noktasını görmüş ve hisse borsa endeksimiz yukarıya kadar ne zaman on ikinci ayın arkadaşlar altısına kadar bir şekilde gelebilmiş. Peki bundan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Aşağıya düzeltme yapmaya çalıştı. Ve becerebildi mi arkadaşlar? Evet, bayağı da bir becerdi. Tekrar yukarı çıkmaya çalıştı arkadaşlar. Şu anda mevcut durumuna baktığımız zaman da yukarı doğru bir hareket mevzusu söz konusu ama neresi arkadaşlar? Bunun gelip geçe yükselişin devam edebilmesi için beş bin doksan bir nokta altmış sekiz arkadaşlar, yani tarihi zirvesini geçmesi gerekiyor. beş bin doksan bir nokta altmış sekiz. Eğer mouse denk getirebilecekse arkadaşlar, evet şurada beş bin doksan bir nokta altmış sekiz bizim için tarihi zirve. Bunu bir defa zorlaması lazım. Bu bizim için bir arkadaşlar çıkış noktası diye düşüneceğiz. Buradan kurtulmak. İkincisi arkadaşlar kırk yedi nokta bakıyorum hemen kırk yedi nokta on bir arkadaşlar. Bu da bizim aşağıdaki düşemediğimiz destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ha, düzeltme nereye kadar gelebilir arkadaşlar olası bir durumda? O zaman ne yapacağız? E, destekler ilk önce sayısı olarak bakalım. Arkasına arkadaşlar kırk dört nokta elli birde bizim diğer bir destek olarak karşımıza çıkıyor teknik olarak.
Fibonacci olarak baktığımız zaman ne gözükecek onu da hep beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar şurasının tepe olduğunu düşündüğümüzde, burasında dip olduğunu düşündüğümüzde şu anda baktığımız zaman Fibonacci'ye göre arkadaşlar kırk altı nokta elli bir, kırk üç nokta sıfır sekiz ve kırk nokta altmış yedi zaten ortası arkadaşlar bizim için şu aşamada destek pozisyonunda gösteriyor. Ha, yükselebilecekse nereye kadar yükselecek? Yükselebilecekse arkadaşlar yükseleceği bölge altı bin üç yüz kırk dokuza kadar şu anda açık. Zaten daha önceki videolarımda değerlendirme arkadaşlar dolar bazında şu anda dokuz bine kadar yolu var borsanın. Bu bir hikayedir arkadaşlar. Buraya kadar gitmesi olasıdır. Onu da ben size söyleyeyim. Çünkü yatırımcı girişi artı borsaya kendi vatandaşlarımızın girişi. Çünkü faize girecek para yok. Çünkü faizler düşük. E, dolara gidecek para yok. E, dolar da arkadaşlar artmıyor. E, altına da gidecek para yok. Çünkü dolar artmadığı zaman altın da artmıyor. Ons da artmıyor, altın onsu da. E, millet parayı ne yapacak arkadaşlar? Yavaş yavaş bir şekilde e, en çok olduğu halka arzların olduğu dönem ki baktığımız zaman halka arzlar yine başladı. Halka arzlara paraya giriyor arkadaşlar. Haklı olarak da yani şimdi baktığımız zaman ortalama bir halka arz beş yüz ile bin beş yüz arasında gidiyor. Haftada iki tane halka arzı olduğu zaman arkadaşlar yüzde on, yüzde on, yüzde on, yüzde kırk, yüzde elli, altmış, yüzde yüz olanlar bile var arkadaşlar. Yani küçük yatırımcı için bunlar neredeyse yarım bir aylık anlamı. Asgari ücretli çalışan bir adam için yarım aylık veya tam aylık anlamına gelebilecek durumlar arkadaşlar. Ha bu iyi mi kötü mü arkadaşlar, bunu herkes görüyor. Onu da ben size söyleyeyim. Yani baktığımız zaman büyük yatırımcı küçük yatırımcının girdiğini görmüyor mu? Görmüyor. Ha şimdi Norveç fonu, Norveç fonu girdi. Nereye girdi arkadaşlar? Sanikası'ya. E parasını kaça arttırdı? Nereden bakarsanız iki kata yakın arttırdı arkadaşlar adam. E peki adam iki katı arttı, cebine girmekten sonra ne yapacak bunu? İşte o zaman sıkıntı olma ihtimali var eğer kısa vadeli düşünürlerse. Neyse arkadaşlar şimdi endeksimize gelelim. Endeks arkadaşlar bir düzeltme hikayesine ihtiyaç duyacaktır. Bakın düşüş trendi değil arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Düzeltme, yani şu mevcut trendi bozacağını, yani şu trendi arkadaşlar şöyle anlatalım. Şu trendi arkadaşlar bozacak bir durum değil. Bakın gelip de şuradan böyle dibe kadar gelecek bir durum olduğunu kesinlikle kesinlikle düşünmüyorum. Neticede arkadaşlar bunun için çok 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 büyük olaylar olması gerekiyor ama mevcut durum için arkadaşlar hiçbir sıkıntımız yok. Ha, inşallah arkadaşlar ben size söyleyeyim, önümüzdeki döneme kadar yani e, gerek bu savunma sanayindeki harcamalar, gerekse arkadaşlar Rusya-Ukrayna savaşından dolayı artık enerji koridoru olma durumumuz, bu tür durumlar arkadaşlar bizi vazgeçilmez unsur haline getirecektir. Bu da borsaya yansıyacaktır arkadaşlar. Şirketlerin mesela Asya'dan Avrupa'ya bizim tam böyle ticari merkez olma durumu söz konusu, yatırımlar gelmeye başlıyor. Örnek veriyorum, en son Çin fabrikaları, araba fabrikaları Türkiye üzerinden Avrupa kotalarını ve Amerika kotalarını aşmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani burada hem lojistik yatırım üstü ve bunlar arkadaşlar bir şekilde şirketler alacaklar, şirketlere ortak olacaklar. Bu şekilde durumlarını değiş-, düzeltecekler diye düşünüyorum arkadaşlar.
Velhasıl arkadaşlar dediğimiz gibi daha önceki videolarımda dolar bazlı endeksimiz dokuz bin civarında. Şu anda Türk lirası bazında baktığımız zaman da Fibonacci olarak altı bin üç yüz kırk dokuz ve baktığımız zaman sekiz bin üç yüz doksan bir hedeflerimiz var gözüküyor. Ha, bir düzeltme hikayesi olur mu? Ne zaman olur? Mutlaka olacak arkadaşlar bir düzeltme hikayesi mi? İşte ona yakalanmamak lazım. Burası önemli arkadaşlar. Baktığımız zaman şu anda mevcut trende zaten hafiften bir aşağı durum söz konusuymuş ve kendini toparlamaya çalışmış. Hacim yeterli mi? Baktığımız zaman hacim çok da yeterli değil ama şu anda yükselmesi için artık önümüzdeki günlerde arkadaşlar hep beraber görürüz diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. İyi akşamlar.